Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle bir kutu açılımı savaş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Brawl Stars oyunun bu video online gelirse devamı gelecek. Arkadaşlar hemen hızlıca geçmek istiyorum. Hemen şu altınımızı alıyoruz. 300 altın. Savaş kutumuzu alıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şimdi buradan Brawl Pass'e geliyoruz. Gelmedi. 100 güç puanını ben buradan Shelly'e veriyorum. Yükseliyormuş Shelly. Biraz yavaş, kusura bakmayın, tamam. Ne geliyor? Ve Nani geliyor arkadaşlar. Yeni gelen Nani'yi çıkardık. Arkadaşlar benim ana hesabıma arkadaşlar Genie çıkmıştı ve buna da Nani çıktı abi. Evet arkadaşlar, kardeşim de yanımda şu an. O da bir sevindi. Gördüğünüz gibi Nani çıkardık abi. Ben böyle bir Leon falan istiyordum ama Nani de güzel. Yeni geldi. Gayet de hasarı harika bir karakter. Seviyorum Nani'yi. Hemen şöyle ultimizi de atalım. Şöyle önleri kırılsın. Şimdi şuradan El Primo'yu. Hasarı 2100. Gerçekten çok iyi bir karakter ama canı az. Bakın abi, ben zaten emindim arkadaşlar. Kardeşimin hesabı bu da. 55'e kadar getirmek istedim videoda. 6 yazdı direkt. Arkadaşlar bence size de 55'ten bir çıkmıştır. Ben Gale falan diye istiyordum. Ama Nani basmış. Ah. Evet arkadaşlar, benim ana hesabımda yok Nani. Benim yan hesabım, kardeşimin de ana hesabına Nani'yi çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde çıkardık gördüğünüz gibi. Nani için bir 20 like istiyorum. Nani için bakın. Nani için. Önlerini kırayım hemen. Duvarlarını. Ve attık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir maç geçirdik. Nani'yi de çıkarıyoruz. Ben başka bir şey çıkacağını bekliyordum. Leon falan istiyordum ben. Ama olsun, şu an 14 karakterimiz var.
Ve bakın ben de 3 efsanevi kaldı sadece. Ana hesabımda Crow, Leon ve Gale. Arkadaşlar bakın kulübümüze katılmayı unutmuyorsunuz. Brawler Çınar. Ve arkadaşlar bakın bu da benim ana hesabım. Eren X5 ve 14.265 kupa gayet iyi. Ben ilk Mortis çıkardım. Sonra Ginny çıkardım 55'ten ve arkadaşlar şuradaki 58'deki kutudan da abi arkadaşlar Bibi çıkardım. Öyle işte kupa yolunu bitirmeme çok az kaldı. Şuradayım şu an. Hemen göstereceğim. Daha çok karakter çıkarma videosu gelir ya. Şuradayım şu an. Arada bir yerdeyim. Şu altını almam az kaldı. Şimdi Nani'yi de çıkardık. Harika. Hemen profilimizi Nani yapıyoruz. Hoş geldin Nani diyoruz. Arkadaşlar şu an kayda gireli 3 dakika olmuş. Tamam. Sıkıntı değil. Şimdi ben şuradan bir de Shelly'yi yükseltmek istiyorum ve seviye 7 yapıyoruz Shelly'yi de. Benim ana hesabımda da seviye 9 artık maxlanmaya yakın. Sadece yıldız gücünü çıkarmayı bekliyorum. Bakın hatta gördüğünüz gibi Shelly'm seviye 9. Ama arkadaşlar bakın lütfen kulübe giriyorsunuz. Görüyor musunuz? Bakın. Katıldığınızda direkt çıkıyorsunuz. Kimler katılıyor bilmiyorum. Lütfen siz gelecek olursanız arkadaşlar böyle yapmayın. Bu şekilde Nani'yi de çıkarıyoruz. Hemen o zaman bir Nani ile tek girelim. Nani çıkardık. Gale çıkmasını bekliyordum. Leon falan. Ama Nani de iyi. Nani biraz zor bir karakter yani. Oynanışı. O yüzden ben yakına geçiyorum adamların. İlk şu ikisini alayım. Ve otomatik atıyorum. Şu şekil. Bir de yavaş doluyor cephanesi. Ben bu arkadaşlar son Brawl Pass güncellenmesini sevdim. Çünkü herkes zor mega kutu açıyordu. Özellikle ben hiç oyuna para yatırmıyorum ben. O yüzden biraz zor. Kendi imkanlarımla böyle 50-60 tane biriktiriyordum. Bu arada ana hesabımda Serseri Mortis geldi ama almak çok zor. 150 taş. Biraz pahalı fiyatı. Şu an arkadaşlar yeni çıkardığımız için karakteri kolay oynamak. Ondan sonra nasıl olacak bilmiyorum derken abi öldüm ben şu an. Şu an var ya beni öldüremezsiniz diyor. Bakın 152 canla buradayım. Kimse gelmedi abi. Adamlar oynamayı bilmiyor şu an. Ve Rosa öldürecek mi? Yuh be. Oha. Neyse.
Çıkıyoruz. 6 kupa. Nani ile de iyi bir kupa kasarız. Ve ilk destansı aynı zamanda bu hesabın ilk destansı. Daha burada bir sürü destans falan duruyor. Kupa savaşçılarını saymıyorum. Zaten onlar alınacak. Toplam 17'deyim. 17, 20 karakterimiz daha çıkmamış. Arkadaşlar ve çok az karakterimiz var ya. 1000 kupalılara Leon çıkıyor ya. Nasıl oluyor ki? Neyse. Ulan bir elde elmas kapmaca gidelim arkadaşlar. Bunların altına da bir 20 like atarsınız diye düşünüyorum. 30 aboneye gelirsek çok küçük hesap çekilişi yapacağım. Çok küçük. 1000 kupa. Şuradan bir bul var. Onu. Aa, o kaçmış. Şimdi abi elmasçı ben olacağım. Elmasları toplayan. Şuradaki Nita'yı bir alacağım. Otomatik bastığım için. Gerçi otomatik basmak gerek. Ben normalde nişan alarak basıyorum. Ama ben de otomatik basıyorum. Hatta ilk videomda falan görmüşsünüzdür. Yani bu kolda falan hep. Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Kalkanlar olduğunu bile bile. Oha! Bunların çok korumasız oluyor ya. Hemen ben şuradan ultimi göndereceğim. Git Pip. Pip galiba bunun adı. Nani'nin arkadaşı. Ben öyle biliyorum. Yanlış da yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Sonra bir tane de ben alsam. Neyse abi. Güzel Nani'yi de çıkardık. Bir dahaki arkadaşlar bir daha Brawl Pass sezon geldiğinde 55'ten de bence size de bir şey çıkacak. Çünkü bana Genie çıktı, babama. Bayağı iyi çıktı. Ve abi ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Adamlar gitti öldü ya. Şuradan Nita'yı da alacağım. Tamam bak. Oyunun prosuyum. Tamam mı? Abi bak gel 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 gel. Prosuyum diyorum da değilim aslında yani. Şey yapın artık. Bu arada size de birkaç tane kanal önereceğim. Laz Berat Ali, YBJ, böyle işte. Bu şekilde Ümidi'yi izleyebilirsiniz. Öneriyorum. Bu şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne var abi? Ne gelmiş? Nani'ye mi? Poco'yu seviye 4 yapacağım. Poco'yu seviyorum. Ana hesapları seviye 7. Aksesuar falan da var. Şuradan şunu seviyeye göre yaptık. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz sıkıcı oldu, daha sonra daha eğlenceli videolar çekmeye çalışacağım. Benim bu videoda sadece amacım şu mega kutudan bir karakter çıkarmaktı. 55'tekinden. Ama amacımıza da ulaştık. Nani'yi çıkardık. Gerçekten bu arada montaj yoktur hiçbir şekilde. Görünüyor zaten. Yani böyle bu şekilde. Abi bu nasıl bir özel çekiliş ya, çok iyi. Pam tatilde de geliyor. Tamam. Ben şu bir tane şeyi almaya çalışacağım. Herhangi bir kostüm. Bandita şeyli olabilir. Ya da iyice biriktirip mega kutu açabilirim. Böyle bir 500 tane falan biriktirmeye çalışabilirim. 100 tane, 160 tane. 2 mega kutu açabilirim. İndirim mega kutulardan alabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz sıkılabilirsiniz izlerken. Ama olsun. Benim amacım karakter çıkarmaktı. O amaca da ulaştık. Nani'yi çıkardık. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kal çağrısında bulunuyorum. Siz de tedbirinizi alarak dışarı çıkın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.